Herkese merhaba.
Emine orada çok.
Şu anda kantaron bitkisi topluyoruz. Kantaron yağının ana maddesi.
Emine, Emine orada topla onları.
Şimdi sizinle tanıştıracak olduğum kişiler. Bakın bu Emine abla.
Emine topla.
Bu Bige kızım.
Çıksın.
Bu da Zeynep abla. Ben de hemen deklanşöre bastım. Çekim yapıyorum. Ve Esentepe. Bunlar da kantaron bitkileri.
Sen de eser. Ya oldu işte.
Zeynep abla, şimdi bu kantaron yağını uçuklara dedin, yanıklara, yaralara.
Uçuğa ameliyat olan dikişlere onlara çok iyi geliyor.
Heh. Sen yapıyorsun değil mi kantaron yağı?
Yerin ağrıdı. Yağla bunu yıkayıp şişeye koyacaksın, duracak bir şey yok bu.
Güneşte bekliyor değil mi?
Güneşte bekleyecek şişeyle. Kapağını açmayacaksın.
Peki kaç gün?
Vallahi ben 3-4 ay beklettim.
Ha.
Güneş şey yapacağı kadar kıpkırmızı kızarıyor.
Oo, süper.
Aynı ilaç gibi oluyor.
Evde var, gördüm. Gerçekten çok kaliteli, güzel yapmış.
Evde şişede var da.
<laughs>
Bintonu bezden kabarsın hemen.
He.
Bundan çalı ve 2 saat sonra hiç kalmıyor.
<laughs> Aa, tamam, akşam şuna biraz sürelim.
Hemen iyi oluyor. Sürelim bir.
Uçuğum gitsin. Ben de uçuk çıktı da.
Hı.
Evet. Gelin kaynana bakın nasıl çiçek topluyorlar. Kantaron topluyorlar. Bak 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 bak. Yerim ben sizi canlarım.
Evet.
Ha, ben de diyorum acaba.
Topla şu şeyin caminin öbür tarafında çok var.
Şimdi bunun zeytinyağını mı yapılacaksın?
Yine şu ısırganlara falan sakın elini sürme.
Sonra ne kadar bekleteceğiz?
Neyler?
Anne.
Isırganlara elini sürme diyorum.
Ha, bunlar ısırgan otu.
Çok Isırgan vallahi çok yakar.
Onlar.
Aynen kırmızı yaş oluyor ya onlar yakar çiçeklerini.
Allah yakar güzel Allah.
Çiçeklerini kesip alacak.
Yerim ben seni annem.
Ha, buralardan değil mi?
Kantaron da toplarmış.
Eğer mide ağrısına kurtacıysanız
Vallahi.
Evet. <laughs> Saplarını biraz uzun tut anneciğim. Çok kısa yapmışsın.
Yok yok, ne için kullanacaksın?
şey tutulmuş gel gel bir de ayaklarını ya.
Bakın burada da
Çocukların çok kızarıyor ya.
erik ağacı, biliyor musunuz? Üstünde bir sürü erik var.
Tamam.
Bu nasıl
Böyle dağlar
Çıkmıyor.
Ha.
<laughs> kökten çıkarmış.
Olsun koparıveririz.
Çamların güzelliğine bakar mısınız?
Her yerde olmaz bu var arkalarda.
Upuzun. Sen de yağ yapıyor musun Emine abla?
Ha yaptım var evde de var. Kavacıktan toplarız yine.
Tamam.
Kavacıkta çok.
Sizi yayınlayacağım bu akşam hanımlar. <laughs> İki kardeş.
Ya.
<laughs> Canlarım benim.
Sen annene verecek misin?
Evet. Esentepe'den tekrar devam edeceğiz.
Kurusun olmazsa mide açmaza gidelim.
Şimdilik bu kadar. Bay bay.